Bana tatlı lazım Mehmet, tatlı.
Ya abi ya.
Yer misin?
Yok.
Ne oldu?
Hiç öyle dükkan neler yapabiliriz diye konuşuyorduk.
Al bakayım bir çatal, kafan çalışsın o zaman. Yer misin?
Biz yaşlandık artık. Bize fazla geliyor.
Sen eski kurt. Hı?
Ay yanıyorum. Kuş.
Hadi gidiyorum ben.
Anne. Hasta oldum galiba ben.
Aa, nereden çıktı o?
Bilmiyorum, böyle boğazım falan şey oldu.
Aa, yanıyor çocuk.
Bakayım.
Evet, çok sıcak bu ev.
Yok ya o Huu, yanıyorsun sen bir hastane. Ne diyorum ben şimdi kışın ortasında hastane direkt mikrop yuvası, kuş gribi vardır, domuz gribi vardır, her türlü grip vardır.
Ya saçmalama MKC, susar mısın Allah korusun.
Doğru yatağa. Ben sana güzel bir tane portakal sıkacağım, full vitamin.
Olmaz. Beni annem yatırsın. Hastayım ben. Sakın gitme sen de anne. Babam düşüremez ateşimi.
O kadar da yok sanki Kaan ya.
Allah, bu yaşlarda ateş biraz tehlikeli olabilir.
Soğuk suya mı soksak?
Ya hayır, üşürüm. Gitme sen de, kötüyüm.
Tamam hadi düş önüme. Bir yatalım bir yatağa, sonra bakarız.
Harikasın, harikasın, harikasın oldum benim aslanım.
Tutturdu bu, ben polis kolejine girmeyeceğim diye. Ben bu herifi tanıyorum ya. Ya hırsız olur ya polis tabii. Çalışsın diye de ben de bindim bu herifin tepesine.
Bize ters tepiyor tabii.
<laughs> Ay ona hiç şüphe yok. İnadı 100 metreden belli.
O sıralarda bu bir kızı seviyor. Şeyde oturuyor, Üsküdar'da oturuyor.
Baba ya.
Üsküdar'a kadar kaykayla Fener'den ha. Otobüsün arkasında gidiyordum ya, hatırlasana. <laughs> Nasıl hatırlamıyorum?
Ben bunu duydum. Benim tepem attı. Aradım karakolu. Çektirdim bu herifi içeriye.
Hadi canım.
Ya.
Gözümün yaşına bakmamıştın, gözümün.
Topladım bütün test kitaplarını. Tıktım kodese.
Ay yok artık.
3 gün tuttu beni be içeride, 3.
Oo çok iyi yapmış. Nasıl akıllandın mı bari sonra?
Ne akıllanması be? Ne akıllanması? <laughs> Gittim bir de baktım ne var? Test kitaplarının yarısını hırsızlar çözüyor. Yarısını da kaçakçılar. Bu herif böyle işte ha. Bunda şeytan tüyü var vallahi. Bunu bak bindireceksin bir gemiye. Göndereceksin Patagonya'ya. Aynen oradakileri de böyle kafaya alır. Sevdirir o kerata kendini orada işi.
Üsküdar'da kıza ne oldu sonra? Hayır bayağı hapis yapmışsın yani kız için.
O başka macera.
Ne oldu biliyor musun? <laughs> 12 kişi bunu çekmişler kenara.
Ya nerede baba ya? Nerede ya? Nerede baba ya?
Gerisini de sen anlat.
Ne Feridun amcanın heyecanlı yerinde?
Ben bir çıkayım. Yüksel aklımda kaldı, onu bir arayayım. Depresyona mı ne girmiş? Aptal herif.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.